Merhaba herkese. Bugün on sekiz Ekim Cumartesi. İstanbul için e, oldukça kritik bir güne uyandık diyebiliriz sanırım.
Evet, öyle görünüyor.
Meteoroloji ve AKOM yani Afet Koordinasyon Merkezi'nden peş peşe son dakika uyarıları geldi. Eğer şu an İstanbul'daysanız ya da hani birazdan dışarı çıkmayı düşünüyorsanız bu sohbet tam size göre.
Kesinlikle.
Ana konumuz şu, şehrin neredeyse tamamını etkileyecek bir e, gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Hani meşhur laf vardır ya, İstanbul havasına pek güven olmaz diye.
Aynen öyle.
Bugün tam da o günlerden biri sanki. Gelin bakalım bu uyarılar ne anlama geliyor, biraz daha açalım konuyu.
Tabii, durum ciddiye alınmalı gerçekten. Şimdi elimdeki verilere göre bu gök gürültülü sağanak dediğimiz şey sadece hani bardaktan boşanırcasına bir yağmur değil.
Hı hı.
Yani öyle sadece şemsiyeyle halledilecek bir durum olmayabilir.
Anladım.
Dahası da var. Bu sadece İstanbul'a özel bir durum değil. Tüm Türkiye'de etkileyecek, tam yirmi iki ili etkileyen daha büyük bir sistemin parçası.
Vay canına, yirmi iki il.
Evet, ama işte veriler şunu gösteriyor ki İstanbul bu sistemden en kuvvetli etkilenecek yerlerin başında geliyor. Bu da demek oluyor ki enerjisi daha yüksek olabilir, etkisi daha uzun sürebilir. Öyle gelip geçici bir sağanak gibi düşünmemek lazım yani.
İlginç. N T V Hava'nın radar görüntüleri de galiba bunu doğruluyor değil mi? Yağış kütlesi Marmara üzerinden girmiş.
Evet, tam olarak öyle.
Sıcaklıklar da düşmüş bu arada, on dokuz yirmi derece civarında seyrediyor. Peki kaynaklarda Avrupa ve Anadolu yakasının kuzey kesimleri daha riskli deniyor. Bu normal mi böyle sistemlerde yoksa bu sefer özel bir durum mu var?
Şöyle, bu tür sistemlerde nemin ve rüzgarın etkileşimiyle bazı bölgeler daha çok yağış alabiliyor evet. Kuzey kesimler coğrafi olarak biraz daha e, meyilli olabiliyor bu duruma.
Hı hı.
Ama bu demek değil ki diğer bölgelerde risk yok. Sakın öyle anlaşılmasın. Özellikle alt geçitler, hani çukurda kalan yollar, dere yataklarına yakın yerler, buralarda çok çok dikkatli olmak lazım. Biliyorsunuz ani bastıran yağışta bazı yerler dakikalar içinde göle dönebiliyor maalesef. Trafikte ciddi aksamalar olması da çok muhtemel. Hazırlıklı olmakta fayda var.
Anlaşıldı. Peki ne kadar sürecek bu? Yani akşama doğru biter mi dersin?
Vallahi tahminler pek öyle demiyor. Bugün yani cumartesi aralıklarla ama kuvvetli şekilde devam etmesi bekleniyor yağışın.
Hmm.
İşin ilginci yarın yani on dokuz Ekim Pazar, hatta yirmi Ekim Pazartesi günleri de yağışlı hava bizimle olacak gibi duruyor.
Üç gün yani.
Evet, üç gün. Pazar ve pazartesi hava bir tık daha serinleyecek hatta on sekiz derece civarına inecek. Kısacası önümüzdeki üç gün boyunca yağışlı ve serin bir hava bekliyor bizi.
Üç gün. Bu bayağı önemli bir süre. E, hazır bu kadar detaya inmişken küçük bir hatırlatma yapalım. Bu tür güncel bilgileri, analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bu sohbeti de beğenmeyi unutmayın diyelim.
Ne de olsa İstanbul bu hava durumuyla ilgili güncel kalmak şart değil mi?
Kesinlikle.
Peki, tüm bu veriler, uyarılar, meteoroloji ve AKOM ne öneriyor tam olarak? Ana tavsiye ne?
Ana tavsiye aslında net. Trafikte ekstra dikkatli olunması ve acil işiniz yoksa evde kalın çağrısı var.
İşte o evde kalın çağrısı, hafta sonu bu ne kadar uygulanabilir sizce? İstanbullular ne kadar dinler bunu?
Ya tabii ki çağrıların amacı öncelikle farkındalığı arttırmak ve riski minimuma indirmek. Herkesin evde kalması mümkün olmayabilir, bu gerçekçi.
Evet.
Ama en azından riskli bölgelerden uzak durmak, trafikte çok daha temkinli davranmak, ani su baskınlarına karşı hazırlıklı olmak herkesin yapabileceği şeyler. Ana çıkarımımız şu olmalı. Önümüzdeki birkaç gün güvenlik önceliğimiz olmalı. Bu durum özellikle sizin gibi, yani gün içinde trafikte olacaklar veya dışarıda vakit geçirecekler için ekstra tedbir almak demek oluyor.
Kesinlikle öyle. Bu uyarılar ister istemez şeyi düşündürüyor tabii. Şehrin bu tür ani yoğun hava olaylarına karşı hazırlığı ne durumda?
Hmm, önemli bir soru.
Yani mevcut altyapımız bu tip yoğun yağışlarla gerçekten başa çıkabiliyor mu? Belki de bu yağışlar bazı şeyleri tekrar düşünmemiz için bir e, işarettir. Üzerine kafa yormaya değer bence.
Kesinlikle öyle.
Peki, şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki analizimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin, özellikle dışarıdaysanız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.